Nefis Yemek Tariflerinden evde kolay kumpir tarifi. 3-4 adet haşlanmış patates soyularak uygun bir kaba alınır. 1 yemek kaşığı kadar tereyağı, 1 kase rendelenmiş kaşar peyniri eklenerek patatesler ezilmeye başlanır. Peynirlerin ve tereyağının kolay erimesi için patateslerin sıcak olması gerekir. Tuzu ayarlanır ve karıştırılır. Patates püresi küçük muffin kalıplarına veya kaselere bölüştürülür. Üzerine Rus salatası, kısır, haydari, kornişon turşu, konserve mısır gibi sevilen malzemeler yerleştirilir. Tercihe göre ketçap ve mayonez sıkılarak servis edilir. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri kanalının önerdiği diğer videoları izlemek için ekrandaki bağlantıları